Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ee, şimdi bahçemde çiçeklerimle beraberim ve onlara nereden yer bulacağımı düşünmekteyim. Burada üşüyen Kasım'ın yedisi, bugün Kasım'ın yedisi ve bazı çiçeklerimiz üşümeye başladı. Onları içeriye almamız lazım. Ee, ama şimdi şöyle bir masanın üzerindekilerini göstereceğim size. Ee, bu çilli bu çilli begonyamın da videosunu çekip masamın üzerine alacağım. Videosunu çekeceğim. Ondan sonra bu çilli begonyamızı içeri alacağız. Kışın nasıl bakacağız? Onları anlatacağım. Çilli begonyamızın ihtiyaçları nelerdir? Ee, şöyle bir masamızın üstüne bakalım çiçeklerimize. Ondan sonra çilli begonyamızı masamıza alıp videosunu çekelim arkadaşlar. Böyle masanın üstündeki üşümeye yüz tutmuş çiçeklerimi göstereyim. Havalar oldukça çok serinledi. Burada bahçemine var. Videosunu paylaşmıştık. Buz çiçeğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Üzeri sırf tomurcuk olan e, yılbaşı kaktüsüm var. Artık yavaş yavaş bunu içeriye de alabiliriz. Tomurcuklanmaya başladıktan sonra içeriye alabilirsiniz. İçeride duran yılbaşı kaktüslerimiz çok fazla açmazlar. Ama şimdi Kasım yedisi havalar geceleri soğumaya başladı. Soğuk olduğu için kışın geldiğini anlıyorlar ve hemen tomurcuklanmaya başlıyorlar. Hatta şöyle göstereyim. Yaramaz bir kedimiz var. Yani üç tane kedimiz var da ikisi üst katta gelinimde duruyor. Biri bizde. Buradan masanın üstünden çıkıyor. Sürekli inip çıktığı için bütün yılbaşı kaktüsümü kırmış. Bir saksısını kırmış. Ee, bu da böyle çiçekte. Burada da cam güzellerimiz var. Aslında bunları içeriye alabilsek bunlar içeride yaşayacaklar eğer yer bulabilirsek. Burada da yeni ginelerimiz var. Bir türlü paylaşmaya fırsatımız olmadı. Bu yeni ginelerin serisini paylaşacaktım hep. Oldukça çok küpelimiz var. Tabii içeride yerimiz olmadığı için bunlar böyle dışarılarda. Bakın arkadaşlar. Burada da bir yılbaşı kaktüsüm var. Ee, paylaştığımız zaman sanki hazırsa çiçekçiden almış gibi geliyor. Bazı arkadaşlar çiçekler çiçekten alıp paylaşıyorsunuz diyorlar. Ee, ama bakar mısınız güzelliğe? Tomurcukları üzerinde inşallah hepsinden açacak. Burada da var. Bir saksı diğer bahçemde var. Bir saksı da kedimizin kırdığı var.
Burada da Melisa çiçeğimiz var arkadaşlar. Bunlar hep içeriye alınması gerekiyor. Bugün e, nasip olursa e, şeyimi alacağım. Çilli begonyamı içeriye alacağım. Öncelikle burada bahçemden bir videosunu çekeceğim. Esinti de var şimdi. E, tabii e, yedi Kasım. Havalar yavaş yavaş soğudu. Ama yine de masamın üzerinde videosunu çekebilirim. Bakar mısınız? İşte bunun videosunu hemen masanın üzerine alayım, çekeyim. Paylaşalım. Allah nasip ederse hem bakımını ve çilli begonyanın kışın neler yapacağımızı anlatacağım. Arkadaşlar bu çilli begonyadır. Bunun daha geniş yapraklıları var. Bir de bunlar da dar yapraklı olanlardan, birçok yerde kiraz çiçeği olarak da geçer. Çok güzel açar ama ben açmış halinde videomu çekmeyi unuttum. Şu an çiçekleri geçmek üzere ama açacak başka çiçekleri var. Yeni yeni aralardan çıkarıyor. Ee, şu anda bunu paylaşmak istedim sizlerle. Arkadaşlar bunların bakımını birçok kere konuştuk zaten. Ee, bakımı, begonyalar çok fazla güneşte kalmayı sevmezler. Tam gölgede de verimli olmazlar. Ee, yani sabah ya da akşam güneşi olan bahçeler, e, cam kenarları e, da güzel gelişirler, güzel çiçekler açarlar. Yani çok fazla güneşi sevmezler. Tam gün güneşte verimli olmaz begonya çiçeklerimiz. Ee, birçok yerde de kiraz çiçeği olarak geçse de e, begonyalardır. Yani ben çok severim begonyaları. Muhteşem çiçekleri açar. Şu an e, çiçekleri az konumda ama e, çünkü birinin açsın beklerken diğeri geçiyor. E, videosunda bunun arada kaynadı, çekmeyi unutmuşum. Şimdi böyle az çiçekli ama yine de çekmek istedim. Arkadaşlar bu begonyamızın üretimi, e, bakımı çok aşırı suyu sevmiyor. Yani üç dört günde bir sulu, yazın iki üç günde bir suluyoruz. Kışın ise haftada bir kere sulasak yeterli oluyor. Ben zaten bu çiçeğimi kışın içeriye alıyorum. Dışarıda tutmuyorum. Aşırı donlara dayanmaz. Tabii iklim kuşağına göre dışarıda duran yerler de vardır ama Marmara, Marmara bölgesindeyiz. Yani bu Marmara bölgesinde çok fazla dışarıda dayanmaz. Ben o yüzden şeyi alıyorum. Kışın çiçeğimi içeriye alıyorum. Solanı alıyorum. Kışın da haftada bir kere su versem yeterli oluyor. Arkadaşlar bu çiçeğimizin de üretimi aslına bakarsanız eğer ki şimdi bundan kırıp ekerseniz, köklendirirseniz bütün kış kendini gelişir. Baharda gelişmiş bir şekilde çıkar ve bundan ürettiğiniz, şimdi bu mevsimde ekip ürettiğiniz e, begonyalarınız e, yaza kışa kadar, kışın e, içeride e, bahara kadar kendini geliştirir. Eğer ki hani baharda güzel gelişmiş olarak Bahçelerinize, balkonlarınıza çıkardığınızda size çok güzel çiçekler açar. Ya da Mart, Nisan gibi kırıp ekerseniz yine yaz boyu size çiçekler açar. Ama bunu aman yazın üretelim derseniz yazın kırdığınız anca sonbahara yetişir. Ama şimdi kırar ekerseniz çok güzel olur. Çünkü kışın içeride köklenecek, gelişecek, baharda size çok güzel çiçekler açacak. Şimdi arkadaşlar nasıl bir filizimiz, çok fazla filizimiz de yok sürekli ürettiğimiz için. Şimdi böyle bir dalını kıralım. Küçük bir şey hemen. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadar bir dalını kırdım. Çelikten üretimde gösterelim. Bunu eğer ekerseniz toprakta da çok güzel köklenir. Suya koyarsanız suda da köklenir. Yani her şekilde köklenebilen çiçeklerdir. Çok fazla naz çiçekler değildir. Yani begonyanın bir türü çok fazla naz çiçek değillerdir. Her şekilde tutuyorlar. İsterseniz suya koyun, isterseniz böyle ben toprağımı hazırladım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Elimizden çukurunu açtık, ektik. Bu şekilde ektik. Bir de can suyu vereceğiz. Allah izin verirse. Böyle can suyunu da verelim. Allah nasip kısmet ederse kışın da içeride büyüyecek ama yazın da bize çok güzel <laughs> gelişmiş bir çiçek olarak yaza bize çiçekler açacaklar inşallah. Çünkü begonyalar ilk yıllarında çok güzel çiçekler açabilirler bize. Begonyanın bakımını da anlattık. Arkadaşlar videomuzun begonyamızı, çilli begonyamızı ektik. E, videomuzu da yine böyle kapatalım. Masamızın üstünden başlamıştık. Masamızın üzerinden kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, çiçekli kalın.